Keşke hiç almasaydım dediğim pahalı makyaj ürünleri. Çünkü artık hep almak zorundayım. Birincisi kesinlikle Huda'nın bu concealer'ı. Hiçbir şekilde gözümün altındaki çizgilere dolmuyor. İki göz altım arasındaki farkı zaten şu an kendiniz görüyorsunuz. Yüzünüze gerçek hayatta Photoshop yapıyor resmen ve gün sonunda da aynen bu şekilde kalıyor. Milim oynama yapmıyor. İkincisi Rare Beauty allık. Bu parasını gerçekten sonuna kadar hak eden bir allık çünkü asla bitmiyor. Şu kadarcık küçük bir noktayla gerçekten bütün allığı sürebiliyorsunuz. Geldik üçüncü ürünümüze, Huda Beauty'nin bu pudrası. Bendeki Pound Cake rengi, diğer renklerini kullanmadım. Bu pudra o kadar övülüyordu ki ama çok da pahalı olduğu için alamıyordum. Hatta gidip küçük boyunu aldım ama küçük boyu bile o kadar uzun süre gidiyor ki. Sadece aplikatörünü biraz işlevsiz buluyorum. Bir yere dökmek gerekiyor. Özellikle bu ikisini beraber kullanınca hayırlı olsun, artık bütün gün ten makyajınız sabit kalacak. Dördüncü ürün Charlotte Tilbury Setting Spray. Gerçekten makyajı öyle bir seviyeye taşıyor ki o gün makyaj yapmışsınız gibi değil de cildiniz mükemmelmiş gibi duruyor. Geldik son ürünümüze, Benefit Cookie Highlighter. Benim hayatımda kullandığım en iyi highlighter. Cildinizin kendine ait bir ışıltısı varmış gibi duruyor. Ya zaten şu an görüyorsunuz. Mükemmel. Evet, sanırım ürünler bu kadardı. Eğer sizin de denememi istediğiniz pahalı ürünler varsa bana yazmayı unutmayın.